Arkadaşlarım, sevgili Erdekliler, değerli misafirlerimiz, değerli basın, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada olmamızın sebebi çeşmelerimizden akan içme suyu, kullanma suyumuz. Günlerdir, haftalardır, hatta aylardır sesimizi duyurmaya çalıştık. BASKİ'ye bilgi verdik, şikayet hatlarını aradık ama bir sonuca ulaşamadık. Bakın biz bunu içiyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz, çamaşırlarımızı yıkıyoruz, bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Biz bu suyu kullanıyoruz. Bunu hak ediyor muyuz? Elbette ki hayır. Aramızda Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Serkan Sarı var. Ben şimdi mikrofonu bu konuyla ilgili kendisine vereceğim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Evet değerli başkanım, çok teşekkür ederim. Sizin çağrınızla Erdek halkının sesini daha duyulur olmak, daha görülür kılmak için bugün buradayız. Balıkesir Milletvekili olarak kentimizde, sokaklarda, meydanlarda halkımızın yaşadığı ne sorun varsa ona çözüm üretebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Bu konu gelmeden önce arkadaşlarımızla da bir kısa değerlendirme yaptık. Görünen o ki bir yıldan beri süre gelen birçok kapı çalınmış olmasına rağmen cevap alınamayan, vatandaşımızın artık çaresiz kaldığı bir noktaya düştüğü bir süreci yaşıyoruz ve en temel yaşam hakkımız olan suyu sağlayamayan bir Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, BASKİ Genel Müdürlüğü ve iktidarın temsilcileri, AKP'nin kamu kurum ve kuruluşlarına görev yapan hiç kimse bu konuyu çözmek adına bir adım dahi atamamış, atmamış, atmak istememiş. Tek yaptığı üstünü süngerle kapatmak olmuş. İşte ilgili arkadaşlar, geçtiğimiz sene kaymakamlığa başvuruda bulunmuş bu su numuneleriyle. Şu anda bakın arkadaşlar, önümüzde görmüş olduğumuz bu su numuneleri kentin farklı noktalarından, farklı mahallelerden gelen su numuneleridir. Şu anda bugün musluklardan akan suyun görüntüsü bu. Hatta geçtiğimiz haftalarda bu suyun çok daha kötü olduğu ifade edildi. Fotoğraflarla gösterildi. Ama şu anda fiili durumunda bu olduğunu görmek gerçekten yürek yaralayıcı. Çünkü temel hakkımız, yaşam hakkımız olan suyu sağlayamayan bir iktidarla, yerel iktidarla ve bunu denetleyemeyen bir genel iktidarla karşı karşıyayız. AKP siyasetinin liyakatsız kadrolarının sorun çözemeyen Yapılarının sonucunun bedelini hep birlikte ödüyoruz. Geçen sene kaymakamlığa başvuru yapılmış bu konuyla ilgili. Şu görmüş olduğunuz su numuneleri kaymakamlığa teslim edildiğinde gelen rapor bu suyun temiz olduğu yönündeymiş. Devamında BASKİ'ye çağrıda bulunuluyor. BASKİ yetkilileriyle kentte yaşayan muhtarlarımızın buluşma çağrısına BASKİ Genel Müdürlüğü'nden bir cevap dahi ne yazık ki verilmiyor. Şimdi kentimizde yaşayan vatandaşlarımıza, halkımıza verilen değer işte tam da bu kadar. Bu anlayış ne yazık ki sorun çözme kabiliyetini yitirmiş bir anlayıştır. Zaman zaman çağrıda bulunuyoruz. Mevkidaşımız İktidar Partisi milletvekilleri bize cevap olarak verdikleri seçimlerde biz kazandık. Evet, onu görüyoruz. Seçimlerde siz kazandınız ama halkımız kaybetti. Bizim derdimiz halk, bizim derdimiz millet, bizim derdimiz vatandaş. Siz kazanmış olabilirsiniz ama biz mücadeleden vazgeçmiş değiliz. Halkımızın hakkının mücadelesini vereceğiz. Biz şunu yaptık, biz bunu yaptık. Kardeşim, değerli mevkidaşım, değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, siz daha sağlıklı su hizmeti verememişsiniz. Şu sahile döşediğiniz taşa alkış mı yapmamızı bekliyorsunuz? Yaşam hakkımız olan suyu sağlayamadığınız bir kentte bugün buradayız. Sanmayın ki kentin farklı noktalarında başka sorun yok. Geçen gün, 2 gün önce Ayvalık'taydım. Su hizmeti alamıyorlar. Edremit'teyim, kanalizasyon hizmeti alınamıyor. Edremit'in bir mahallesine gittim, 3 gündür su akmıyor. Altıeylül ilçesinde köyleri geziyorum. Bir yıldır çözülemeyen su kaçakları sebebiyle köylü susuz kalmış, tarlasını sulayamıyor. Şimdi şehir gibi kenti yönetiyoruz diyorlar. Bunlar şehri nerede öğrendi, kimi öğretti bilmiyorum ama bu kentin hizmete, sorunlarında çözüme ihtiyacı var. Şimdi şöyle bir örnek göstereyim arkadaşlarımızın filtreleri. Şimdi burada yaşayan vatandaşlarımız büyükşehirden umudu kestiği için
Yok kesmedi kardeşim, niye kesmesi ya? Bu bir haftadan belli böyle. Ondan evvel çincik gibiydi. Kalkıp da böyle şey yapmanıza gerek yok ya.
çok güzel.
Ne yap böyle? Ya yürüyün be.
Şimdi vatandaş,
Bir haftadan beri böyle be. Hep yağmurlar yağdı ondan böyle.
şimdi Erdek'te yaşayan bir vatandaşımız memnun.
Bir haftada da böyle olmaması lazım. Yok kardeşim. Kendi kendinize iş yapmayın ya.
Erdek'te yaşayan bir vatandaşımız memnun.
Her şeyi yapmayın kardeşim lütfen. Allah var.
Diğer vatandaşlarımız da burada.
Bir haftadan beri böyle. Allah'ın yok. Bizim var da senin yok. Var. Çünkü doğru söylemiyorsun.
Bu, müsaade ederseniz beyefendiyle de birazdan görüşürüz.
Çünkü doğru söylemiyorsun. Yürü Allah seni. Doğruya yalan da.
Müsaade ederseniz şunu sizinle paylaşmak istiyorum.
Bir haftadan beri böyle diyoruz biz, anlamıyor. Ondan evvel böyle ne bir haftası ya? Devamlı böyle.
Bu veya diğerlerini.
Şimdi bu ve diğerlerini sizlerle paylaşıyorum. Vatandaşımız kendi sorununa kendi çözüm bulabilmek adına bu filtreleri yapmış. Gazlı bez, pamuk ve gazlı bez olmak üzere vatandaşlarımız musluklarının suyunu temizlemeye çalışıyorlar. Çünkü büyükşehir bu sağlıklı su hizmetini veremiyor. Gördüğünüz gibi bu musluklardan çıkan kendi filtrelerinin durumu ortada şu şekilde görmüş olduğumuz üzere. Bunu burada yaşayan vatandaşlarımız getirmiş. Üzülüyoruz ki yandaş olma mantığıyla vatandaşın çaresizliğe, bu iktidarın sorun çözemez tavrına destek olma çabası. Bu suyu içmeye bile razı. Aç kalmaya bile razı. Yeter ki AKP iktidarına zeval gelmesin. Biz de diyoruz ki vatandaşın sorunlarına çözüm üretin. Bu gariban vatandaşların sırtından aldığınız oylarla iktidarda kalma çabasından vazgeçin. İşte isyan burada, işte vatandaşlar burada. Bu kentte yaşayan farklı mahallelerden gelen, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız, Erdek Meydanı'ndayız. Alnımız açık bir şekilde buradayız. Yetkilileri de bu meydana davet ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çağırıyoruz meydana. Çağırsın, milletvekilleriyle gelsin. Kentin sorunlarını niçin çözmüyor, neden çözemiyor? Şimdi bu çağrılar üzerine Büyükşehir'in Fen İşleri Daire Başkanı geliyor ilgili arkadaşlarla görüşmeye. Diyor ki su farklı noktalardan temin ediliyor, su miktarı yetersiz, biz bu sorunu çözemeyiz. Yetkilileri de bu sorunun olduğunun varlığından farkındalar, çözüm üretemediklerini de biliyorlar. Ama işte AKP'li olunca destek olma ihtiyacı doğuyor demek ki bazı vatandaşlarımız tarafından. Onları da saygıyla karşılıyoruz. Hepimiz hak ettiğimiz gibi yönetiliyoruz. Biz de hak ettiğimiz gibi yönetilmek istiyoruz. Sağlığımıza, yaşamımıza, doğaya saygılı bir şekilde hakça ve adilce bir düzenle yönetilmek istiyoruz. Bu sular sebebiyle çocuklarımız hastaneye başvuruyor. İshal, kusma, salgın sebebiyle bugün çocuklarımız birer ikişer hastanelerde mağdur oluyor. Ne için? İktidara alkış tutmak isteyen bu arkadaşlarımız yüzünden. Biz sorunlara çözüm istiyoruz. Şu anda siyaset yapmak için de burada değilim. Sorun olduğu için buradayım. Bu kentin neresinde sorun varsa o sese, o soruna dikkat çekebilmek, o sesi yükseltebilmek için buradayız. Şimdi 25 yıl önce yapılmış bir göletimiz var, yukarı yapıcı göleti ve şu anda saniyede 100 litre su kapasitesi var. Görünen oku bu yeterli değil. İlçe belediyemizin, belediye başkanımızın da çağrısıyla bu kapasitenin iki katı arttırılması isteniyor ki sağlıklı su imkanı yaratalım. Bize aktarılan bilgi Bu göletten arıtılan su şehrin farklı bölgelerine aktarılıyor, farklı depolara aktarılıyor. Bu depoların da uzunca süreden beri temizliğinin yapılmadığı ifade edildi. Bugün sorunu Erdek'in birçok bölgesinde yaşıyoruz. Ocaklarda yaşıyoruz. Yer yer vatandaşlarımızın sorunlarını duyuyoruz ve bu sese de ses olmak için geliyoruz. Burada bu sene bu sıkıntı yaşadık. Önümüzdeki senelerde de bunu yaşamamak için çağrıda bulunuyoruz. Sadece eleştirmek değil, çözümü de önermek bizim boynumuzun borcu. Arıtma tesisinin kapasitesini 2 kat arttırılmasını istiyoruz yukarı yapıcıdaki. Mule Deresi'nde bir su göleti, içme suyu göleti kurulması için gerekli çalışmalar yapıldı, hazırlandı, yapıyoruz, yapacağız, bitiyor, başlıyoruz. Bahane, bahane, bahane. Bahane duymak istemiyoruz. Hizmet istiyoruz. Biz kente makyaj yapılmasını değil, temel sorunların çözülmesini istiyoruz. Yapılan her şey çok güzel. Bunların hiçbirine itirazımız yok. Ama suyu tüketecek suyumuz olmazsa halimiz harap. Şu gün vatandaşlar dişlerini fırçalamak için parayla su almak zorunda kalıyorlar. Bulaşıklarını yıkamakta, çamaşırlarını yıkamakta sorun yaşıyorlar. Bugün kombileri ne yazık ki bu sulardan dolayı arızalanıyor. Arıtma cihazları tıkanıyor. Sağlıklı bir hizmet alamadıklarını dile getiriyorlar. Peki iktidarı yönetenler ne yapıyor? Kör, sağır, dilsiz, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Gene AKP zihniyetinin bir ürünü olacak. Görürsünüz yarın CHP'yi suçlu ilan ederler bir şekilde. Biz yapacaktık, CHP yaptırmadı. Buradan çağrıda bulunuyorsun. Su sorunu ile ilgili ne yapacaksanız Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak biz buradayız. Kadrolarımızda ilçe başkanımız, belediye başkanımız tam kadro yanınızdayız. Gelin su sorununu çözün. Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen ne görev varsa destek olmaya hazırız. Artık biz yalan, hamaset, düzmece bahaneler duymak istemiyor. Kentin sorununa çözüm olmanızı bekliyoruz. Her gün hala 3-4 noktada su boruları patlıyor. Ne yazık ki temiz suyu sağlayamayan bu iktidarın temsilcileri vatandaşlarımızı çaresiz bırakmış durumda. Sizlerden ve sizlerin huzurunda hep birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a Erdek'e gelmesini, bu sorunu yerinde görmesini ve bir an evvel bu sorunla ilgili çözüm üretmesini bekliyoruz. İş buraya geldiğinde para yok, bütçe yok, kaynak bulamıyoruz. Peki geçtiğimiz haftalarda kamuoyuna yansıyan ihaleyi duyduk herhalde. VIP hediye paketi ihalesi. 41 milyon lira.
41 milyon liraya ses sistemi, sahne, hediyeler, promosyonlar, süse, şatafata, saltanata para var, merak etmeyin. Para size hizmet yapmaya geldiğinde bitiyor. Yoksa saltanatta para eksikliği yok. Ne sarayın parasında bir sıkıntı var, ne saltanatın parasında bir sıkıntı var. Emekliye para vermeye geldi mi para yok. Hizmete geldi mi para yok. Sorunları çözmeye geldi mi para yok. Ama ve lakin geldiğimiz noktada sorunlarımızı yaşayan da burada yaşayan vatandaşlarımız.
Onlar sadece Sayın Vekilim, sadece Kastri bölgesindeki suyun peşini bıraktılar.
Sizlerden
Kastri bölgesindeki imar planının peşine düştüler.
evet. Görüyoruz ki vatandaşlarımız da vurguladığı gibi iktidarın tek bir derdi var. Bu bölgelerin rantı. Biz rantı değil vatandaşı öncelikliyoruz. Önce vatandaş, önce millet, önce çocuklarımız. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor bu hastanede serum bağlanan, kusan, ishal olan o çocukları, torunlarımızı gördüğünüzde vicdanınız sızlamıyor mu? Ne için? İş bilmez kadrolarınızın sorun tanımaz tavırlarıyla, önemsemez tutumlarıyla her geçen gün bu sorun daha da büyüyor. Bir yıldan beri devam eden sorun çözülebilmiş değil. Arzu ediyoruz ki en kısa zamanda çözülsün. Tabii Erdek'in sorunları sadece bununla da bitmiyor. Şimdi vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde, konuşmalarda bir isyanını da buradaki liman için dile getirdiler. Erdek merkezindeki limana günde 100-150'ye yakın tır geliyor. Bu tırlar vesilesiyle buradaki trafik tıkanıyor. Vatandaşlarımız o tırların altında ezilme riski yaşıyor. Tam da limanın karşısında bulunan hastane ne yazık ki tırların iniş biniş saatinde ambulans bile giremez hale geliyor. Bu konu biliniyor, görülüyor olmasına rağmen çözülüyor mu peki? Hayır, çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok ama bahane çok. Bahane dinlemek istemiyoruz. Çözüm istiyoruz. Edincik altında planlanan bölgeye bu limanın bir an evvel alınmasını istiyoruz. Buradaki sorunun önemli sorunlardan biri de kentte yaşayan vatandaşlarımızın bu limandır. Neden yapmıyorsunuz? Neden çözmüyorsunuz? İktidar mı değilsiniz yoksa muktedir mi değilsiniz? İktidarda olmanıza rağmen, büyük şehirde iktidarda olmanıza rağmen, Ankara'da iktidarda olmanıza rağmen, her bakana ulaşabiliyor olmanıza rağmen kentte bir tek sorunu çözme beceriniz dahi yok. 20 yıldan beri yaptıklarınızı anlatıyorsunuz. Biz de 20 yıldan beri yaşadıklarımızı söylüyoruz. 20 yıldır iktidardasınız. Şu limanı şuradan kaldıramadınız. Geldiğimiz çağda turizm kenti Erdek, bu turizmin başkenti dediğimiz, Türkiye'de belki turizmin ilk başladığı noktalardan biridir Erdek. Yıldan yıla, yıldan yıla sizin ilgisizliğiniz, alakasızlığınız ve yaptıklarınızdan sonucu ne yazık ki tükeniyor her geçen gün.
Değerini kaybediyor. Bizim için Erdek önemli. Sizin için olmayabilir. Bizim için vatandaşlarımız değerli. Sizin için olmayabilir. Ama biz önem verdiğimiz, değer verdiğimiz yerde vatandaşlarımızla beraber size karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Bir talepleri de bölgemizin çevre yolu. Bursa'dan çıkan vatandaş bir saatte buraya geliyor ama Erdek'in içinden geçip ileriye geçmesi bir saat sürüyor. Arkadaş, başı sonu 3 kilometre yol yapacaksınız. Bilmem kaç bin kilometre duble yol yaptık, onu yaptık, bunu yaptık diye naralar atıyorsunuz. Billboardlara boy boy fotoğraflar veriyorsunuz. Seçim zamanı geldiğinde hamasetten geri durmuyorsunuz. Şu 3 kilometrelik yolu yıllar geçti, yapamadınız, yapmıyorsunuz. Amacınız ne? Vatandaşımıza işkence çektirmek mi? Tatile gelmiş olan vatandaşlarımıza zulmetmek mi? Yoksa bu yolda, bu bölgede karşı özel bir tepkiniz mi var? 10-12 milyona tutacak bir kamulaştırmayı bir an evvel tamamlayıp karayollarına teslim edin. Projesi hazır, yeri hazır, izi hazır. Sadece bu işi yapacak liyakatlı kadroya, bunu isteyen de bir başkana ihtiyaç var. Ne yazık ki belediye başkanı Erdek'i gözden çıkarmış anlaşılan. Şimdi yürüyüş yolu yaptım diye herhalde gururla sokakta geziyor. Teşekkür ederiz yaptıklarına. Ama sorunlarımız ortada. Limanı kaldırmadın, çevre yolunu çözmedin, su sorununu aşmadın. Ne yazık ki yaptığın tek hizmet plaja yürüyüş yolu. Ne yapalım? Biz de sorunlarımız çözülmedi. Kahırla herhalde o yolda volta atacağız. Sizin bize verdiğiniz tek hizmet bu. Taş döşemekten, asfalt atmaktan başka bir şey bilmeyen AKP zihniyeti gene aynı hizmetlerine devam ediyor. Kentin kaynaklarını tüketmekten geri kalmıyor. Buradan çağrıda bulunduk. Yapılacakların takipçisiyiz. İlgili bakanlıkları da bununla ilgili soru önergelerimizi sunacağız. Çalışma önergelerimizi sunacağız. Kentin sorunlarının takipçisi olacağız. İlgililerden de, yetkililerden de vatandaşın size vermiş olduğu yetkiyi kullanmanızı istiyoruz. Vermiş olduğu bütçeyi vatandaşa harcamanızı istiyoruz. Sizlerden çözüm bekliyoruz. Katılan, bizi dinleyen bütün Erdekli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu sorunlar bizim sorunumuz. Memleket bizim memleketimiz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar.